Hocam bir saniye, tamam. Ben ayarlamaları yapayım. Buyurun, kendinizi tanıtarak başlayabilirsiniz.
Evet, herkese iyi akşamlar. Öncelikle Sevinç Özcan ben. Babaeski Atatürk Anadolu Lisesi Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Öncelikle bu proje benim ilk projem. Biraz o yüzden böyle bir tecrübe imkanı oldu. Projemiz hali hazırda bitmiş bir proje değil ama şu aşamaya kadar neler yaptık ben size onun bilgisini vereceğim. Öncelikle biz bu projede neyi hedefledik? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Birazdan zaten müfredat entegrasyonundan da bahsedeceğim zaten. Biz bu projede edebiyat ve resim sanatını bir anlamda sentezlemeye çalıştık. Hikaye yazma zaten Türk Dili ve Edebiyatı dersi planında da mevcut. Biz öğrencilere hem hikaye yazdırarak hem de yazmış oldukları hikayeleri resimleştirerek projeyi biraz daha keyifli hale getirmeye çalıştık açıkçası. Normalde Küçürek hikaye konusu Türk Dili ve Edebiyatı dersinde 12. sınıf müfredatının kapsamında. Fakat Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenlerimiz bilir, hikaye ünitesi her kademede olan bir ünite.